Gerçekten de üç seti var ama galiba işi bayağı bir zor. Ya bu üç yeleği falan bunlar nereden bulmuş? E peki niye loot atamamış? Çok üzüldüm lan Gamer senin adına. Hayattaki şansın lan. Uuu! Evet. Supradyn'le custom room'umuz kuruldu arkadaşlar. Bakalım kim birinci olacak? İlk ona U C ödülleri, ilk ona tişört, Supradyn tişört ödülleri olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir favori belirlerim her zaman ben. Derim ki şu benim favori adamımdır. Derim o benim favorimdir ve her zaman onu tutarım. Bu arada ilk defa bir custom room izliyorum ha. Hayatım boyunca ilk defa bir custom room izliyorumdur. Merak ediyorum ben de. Çok eskiden yapıyordum. Çok eskiden böyle beş yüz aboneyken, bin aboneyken çok ısrar ediyorlardı. Ben çok yoruluyordum. Şarjım bitiyordu. Bence en güzel loot kesinlikle şu Georgopol arkasından çıkıyor. Burası değerli arkadaşlar. Çok mesela Eren moderatörüm, Fales moderatörüm, Vizyon Yusuf destekçim. Burada gördüğüm birçok arkadaş, chatten gördüğüm nickli insanlar var. Cafer var, Gizem var, Fi var, Narkos var, Berkay. Bunların hepsini görüyorum zaten. One man squad arkadaşlar. Merak ediyorum ben de nasıl bir maç çıkacak. Abi haritanın soluna en çok fazla sol tarafına çok bir iniş oldu şu sol taraflarına. Buradan abi herkes dağıldı. Sağlı sollu ya. Şu Gatka'ya inen çok olmadı. Gatka arası boşluk var. Gizemcik buraya girdi. O Uzi ile başladı. Yanında on numara var. Bakalım ne yapacak. Duydu mu sesini? Çıktı dışarıya. Evet gördü onu. Arabayla gideni. Hadi bakayım. Ali gel istersen yorumlayalım seninle. Hah.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam kanka. Şimdi kanka şöyle bir atlayış oldu. Oo Georgopol kanka yanar, ne diyorsun?
Bizim mekan orası ya.
Oo aga be.
Abi cana bak ya, kıyamam.
Aga be. Vallahi ya. E Mali ne yapacak sence?
Aşağıdan geliyor Mali.
Bence farkında değil, hiç yukarı bile bakmıyor.
Yok farkında biliyor.
Yok farkında şimdi.
Şimdi duydu.
Yani canım çok az. Mali galiba büyük ihtimalle burada alacak ama ne yapıyor lan? Ha.
Ama D P'si var, tek atabilir.
Neron, o Neron'a bir geçelim. Neron kendine güveniyor ama kaskı yeleği yok. Sağından Mali e, hemen biz o Mali Mali yapma. Ya, oo çok güzel vurdu.
Oo çok iyi vurdu.
A K ile bir tane daha vurur ve alır. Bence Mali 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 favorim Mali.
Mali alacak, Mali alacak.
Mali çok hızlı.
Mali alacak.
Oo. Oo, ummadık bir şey olur mu derken çok iyiydi.
Hadi. Oo çok iyi döndü, çok iyi döndü.
Canı bak bir şey diyeyim mi?
Çok iyi döndü.
Yukarıdakinin canı olsaydı bu Mali alacaktı. Mali güzel döndü, aldı, ona döndü. Ama öteki buradan sağ çıksaydı muhteşem bir sürpriz yapacaktı. Hiç beklemiyorduk. Evet, buranın buranın kralı Mali'ydi.
Ama Mali çok güzel oynadı orada. Çok hızlıydı.
Ee, ben zaten bir şey diyeyim mi? İlk Mali'yi tutuyordum da.
<laughs> Çaktı.
Sonradan niye onu tuttum biliyor musun? Avantajsız. Yelek kaskını görmeyince ben avantajsızın yanına.
Ama bunda yelek kaskı yok.
Kask yeleği vardı.
Geriye var mıydı?
Şimdi şurada bir red zone var bak. Ulan bir red zone düşsün şuna ya. Bir gülerim, yemin ediyorum bir gülerim öyle bir. Bu da red zone düşmesin diye duruyor herhalde bence. Ee, bu maç Pochinki'de biter halinde. Oo, Fales'i Vizyon Yusuf Fales'i öldürdü. Hadi bakayım, bu arada fişek.
Ulan Yusuf. İki tane miydi o?
Bu fişeğe basarlar bak. Volkaşlar.
Haritayı aç, direkt bastılar şu an bilene.
Bak bu buna yok ama kimse gelemeyebilir o adamın burası. Bak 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 bak, arabayla A K açı alıyor ona, bak bak A K kırk yedi.
Bastılar direkt dedim sana.
A K, A K bir şeyler yapacak buradan bence e, bir tık.
Carlotu da var ha.
Bak bak şimdi. Onun her şeyin farkında. Ben bu alabilir.
Alır, A K alır.
Çünkü beş seneye geçen adam her zaman adamındır. Vizyon Yusuf bir bombayla almış. Keş. Lan keş ne o ya? Oo. Bir çılgınlık yapar mı, onu alır mı diyor bak. Abi iki fişeği istiyor. Helal. Kötü bir bomba ama başarabilir.
Bu kötü gitti.
Acele ediyor gibi.
Acele, çok acele ediyor.
Çünkü o adam orada durmaz yani Üşen'e hani geldiğini fark etti ama bakalım. Ken'in şu an yeri çok kötü.
Ama drop alacak. Ona geldi o.
Oo, oo, A K, A K, şey, A K onun farkında değildi işte.
Can yak. Aa. Aa öldü.
Toki'de de altlı üstü birileri var ha.
Katkanın soluna baksana abi.
Hadi, hadi, hadi bebeğim. Yapma üstad, ona da bir mermi tutturursun canım dedim.
Hmm.
Azıcık bizi izle. Tepede var. Oo, Vizyon Yusuf buralarda. Yakın üç kişi almış. Ben kile doğru koşuyor yani. Ben burayı bir
İki zırhı var da.
temizlerim ama kaskı yok ya. Ama karşısında hafifi var. O yüzden Duffy çok avantajlı bro. Bayağı avantajlı.
Ben gidiyorum.
Kanka kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Görüşürüz.
Kanka görüşürüz.
Ben o zaman yerime kuzucuk bırakıyorum.
Çok güzel bir rush. Evet. Duffy aldı burada. Oğuz da alır mı acaba? Oğuz'dan oradan buraya bir bomba gelirse alabilir.
Kafanı dik tut lan.
Cyber evde ya. Çok fazla bir e, sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Arabayla çıktı. Yasin sessiz kalmayı tercih ediyor. altmış sekiz kişi var. Oyunun sonu yanacak kanka. Yerde yatıyor, canını yedim. E bunun hiçbir şeyi yok. Silahı bile yok lan. Tabancası var. Aga be. Aga be. Bunun hiçbir şeyi yokmuş. Adam burada saklanıyormuş zaten ya. Bu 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 adama red zone düşecek diyor ama. Oy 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 oy. Hadi bakayım. Bir fake attı. Sprey koydu. Kanka. Hadi hadi çok iyisin bebeğim. A K ile devam edebilirsin. Hadi A K'de mermi var. on mermi daha. Aga be. Güzeldi. Denedi. Olmadı. Olabilirdi. Oydi. Oğlum yan yanasınız lan siz. Aynı odadan geldi geçti. Atladı. Mafya son saniyeyi bekliyor. Hayırdır yani. Sesini aldı galiba. Hakim sprey yok. Hakim rastgele şans eseri kurtuldu burada. Öbür evi lootlamaya geçerken mafyanın farkına vardı. Mafya bombayı çekti. Elinde patlar. Yok. Üstüne atladı. Abi çok çekişmeli. Çok çekişmeli. Çok çekişmeli.
Buraya birileri geliyor. Vallahi arabayla gelen var. Geçti Narkos. Narkos bir çatışma sesine doğru yönlenir mi bilmiyorum ama. Hakim bom bak bombayı çekti anda üstüne atlarsa olurdu. Oy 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 hakim bomba bomba geliyor. Hadi bakayım. Hiç hasar almadı. Bir bomba daha. Bu bomba güzel. Bu bomba güzel. Bu bomba bayağı iyi. Aşağı kata indi. Çok iyi. Oradan da kurtuldu. Hakim hiç hasar almadı. Geçenler var. Oo, buraya Narkos geldi. Sese dayanamadı. Oo, buraya bir tane daha gelen yiğit var. Ama bu gidiyor. Acaba sese duyar döner mi? Burada Theophil'in iki leşi var ama o çok fazla takılmadı dedi. Ben zaten yeni leş almışım. Burada üç kişi oldu şimdi. Oy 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 mafya! O kadar bomba attın adamı tutturamadın, adam senin bir bombayla uçuracak şimdi. Tamam. Hakim burada zorlayacak. Mafya, hakim. Abi bu savaştan Narkos. Abi çok sıkıntılı ya. Yani Narkos oradan bir bomba atsa mafyayı alacak. Oy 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 Molotof'a canı gitmedi ama iki arada bir derede kalan mafya. Bir drop shot adam adam adam. Ha, hakim burada mafyayı bir tık elledi. Kanka birazcık sıkıntı yani. Bir, buradan ama Narkos çok destek verdi ona. Biz ne kadar farkında değilsek de oradan Molotof'la onun oradan çıkmasını sağladı ve güzel güzel güzel. Bayağı iyi. Devam ediyor. Bakalım maç ne olacak kankam. Destek asıyor, güzel. Başarılı. Öteki adam sprey atmadı kankam ya. Oh, şurada bir savaş daha var. Birbirlerine girmişler, çok yakın. Motorla biri geldi. Vizyon Yusuf buraya bir rush attı. Bu arada en çok kilo olan kimmiş? Bir bakalım. Şurada Vizyon Yusuf'un üç leşi var. En çok Mali'nin üç leşi var. Aynen üç leş. Genelde üç leş arkadaşlar. elli iki kişi kalmış. Vizyon Yusuf'u vurdular. Ulan bir şey dediğim adam yaşamıyor ya. Bir şey söylüyorum adam ölüyor direkt. Arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam açık ve net söylüyorum. Şu evleri alırım bak. İşaretle, işaretleyemiyorum. Tam ortadaki evler var ya. Şu evler bak tam ortada. Ben olsam onu alırdım. Gamer çok avantajlı. Don bayağı bir avantajsız durumda ama alacağını düşünüyorum ben. Yat yere yat yere yat yere. Tabancası var Gamer'ın. Bir şey bulamamış. Gamer çok zor durumda. Gamer'ın gözünden izlemek istiyorum aslında. Gerçekten de üç seti var ama galiba işi bayağı bir zor. Ya bu üç yeleği falan bunlar nereden bulmuş? E peki niye loot atamamış?
Çok üzüldüm lan Gamer senin adına. Hayattaki şansın lan. Oo! Oo, bu neydi? Kral. Kanka adama oyun sildirttin lan burada. Adama oyun sildirttin lan burada. Helal. Oğlum var ya kral. Muhteşem ya. Hani zor anda ya. Adamsın sen. Adam. Adam adam adam. Ee, bu çocuğun nickini biliyorsunuz. Girin I D'sini alın. Hani bu nick'i girip al ama hiç aradaki boşluğu bilemiyoruz. Neyse. Bu çocuğa U C atacaktım. Bu çocuk U C atacağım sana. Ulaş bizim Discord'dan moderatörlere. Biri daha geldi. Ama hala bir... Lan! Drop shot'a dayanabilir mi yani? Olmadı be üstad. Hadi bakayım. Üzüldüm lan. Çocuğun can basacak hiçbir şey yoktu ya. Sağlık olsun. Güzeldi. Güzeldi. Eline sağlık buradaki Skyles'lı. Skiles. Farklı bir olay olacak gibi ha. Kafa kafaya. Allegro güzel bir bomba çekti. Psiko onu o, o da attı. Helal o bomba tutarsa eğer. Oo! Allegro'nun attığı bomba Psiko'nun ağzına doğru gitti be. Ağzına doğru gitti be üstad. Ne yaptın sen öyle ya? Bugün yani tabancayla almalar, bombayla almalar bir ve bir bayağı bir sarıyor ha. Haydi. Bence ilk alınması gereken yer kardeşim kesinlikle ve kesinlikle yani şu evler ya bilmiyorum ben. Bu, bu alanda çok yılan göreceğiz. Yani Fatih Ligi'nde de olsan, falan da olsan, filan da olsan biz normalde Custom Room olduğu için bu kadar kalabalık. Normalde yok. Bu kadar kalabalık olmuyor şu küçük alanda. Ama her türlü işler zorlaşacak. Drop'ta ne var? Oo, iki yüz kırk dokuz var. Çok işe yaramaz bu. Duffy uzaklara uzaklara sprey atıyor. Bence bak bence tepelerde durmak şu an çok saçma. Yani bir ağaç altı, bir kaya dibi. Buralar daha meşhur şu an. Çünkü gerçekten problem yaratır adama burası. Çünkü herkes size sprey atabilir ve tek başınızasınız. Oo, alana bak. Şu evler var ya, alan hakim. Hakim burada bir problem yaşıyor. Can basabileceği birçok şey var. Burada canını basarsa olur, basamazsa iş sıkıntı. Son on dokuz kişi kaldı. Dediğim gibi Red Hakim bizim ilk ona kalacak dediklerimizden. Hop. O, a, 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 çok kötü, çok kötü, çok kötü. Frosty bence bunun acısını çıkartır diye düşünüyorum. Bence Frosty bir tık bunun acısını çıkartacak. Zıplayıp girerse. Bir de drop shot. Evet. Dediğim gibi ilk ona giremedin kanka. Aa, sağlık olsun. Karşındaki de oyuncu çıktı valla. Güzeldi. Oo, Volcaster yedi leş almış. Devam ediyor. Volcaster. Ne yapıyorsun dostum sen ya? Hayırdır? Bak benim izlediğim adam beş dakika yaşamıyor. bir dakika içinde ölüyor. Dikkatli ol. Alana gitmen lazım. Bu kadar leş almışsın. İlk onda görmek isteriz seni. Bak şu alanın sınırında yatan adam da çok zekice hareket ediyor bu arada. Oo, Frosty'yi yakaladık. M yirmi dördü vurdu. Tek yemedi. Bir tane daha gelir mi?
Ya canı yüzde yetmiş falandı. Nasıl M yirmi dörtten tek yemiyorsun ya? Dur Frosty bakacağım sana. İki yelek var ya. Üstadım tek yemen lazım ama hocam. Volley burada bir, bir tık do- düştüğü yakaladı. Düştü. Düştü alan dışı yakaladı. Onu avlayacak orada. Hadi güzel güzel. Okey. otuz mermiyle aldın ama olsun, güzeldi. Önünde Batu'yu gördü. Batu da onu gördü. Batu avantajlı. Batu avantajlı bu arada arkadaşlar. Hani Batu alanda olduğu için avantajlı. Ama Volley'nin de canı bayağı düşük. Ayrıca üç yeleği zırhı var. Yok abi yok. Orayı zorlayacak bayağı bir. Volley bayağı bir ciddi. Ulan ilk ona girdi ama. Ben ilk ona girecek demiştim. Allegro oradan birini yakaladı. Üstünden çok güzel ya abi. Hellboy Escape. Hellboy ya, affetmedi orada. Şurada en çok kill olanı izleyeceğim. Hellboy'da dört var. Bryant'da dört var. Ama alan dışı kalmış bu abi. O kadar çok gidiyor ki can. Silahı bırakıp koşması lazım artık. Silahı bırakıp. Bomba güzel mi? Frosty! Oh! Frosty gitti. Arkadan gelen Bryant da dediğim gibi Allegro'yu aldı arkadaşlar. Sağ tarafta Bustufi falan var. Üçleşli. Sağında hemen ses kasamadı galiba, canını yedim burada. O da elendi. Wright alan dışlarından geldi. Arkalamaya devam ediyor. Wright'ın yeri çok iyi. Şurada bir Hellboy'un e, Batu'yla bir V S'si olacak. Şu an Batu ilk killini burada çıkartır mı bilmiyorum ama çıkartacak gibi duruyor. Çünkü birazcık agresifleşti. Alan dışı da kalacak. Arabayla çıkarmasına izin vermiyor. Vurdu, vurdu, vurdu. Batu buradan bir killini aldı ve ilk üçte yerini aldı. Wright büyük ihtimalle bunların sesini duyacak ve hepsini avlayacaktır diye düşünüyorum. M yirmi dördü de vardı. Şey diyeceğim, Cafer'in yeri çok... Oo, gördü onu, Batu onu çok kolay sprey atacak. Yere yatan adama... Oo, Wright aldı. Cafer'i gördü. Cafer ona bakamıyorken bakıyor ki çok güzel döndü. Bunu Cafer aldı biliyor musunuz? Cafer o çok güzel dönmesiyle Cafer bu maçı kazandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Birinci, ikinci, üçüncü kankam ilk onu. Ee, hatta ben şurada durursam daha iyi olur. Birinci Cafer, ikinci Wright, üçüncü Batu, Escape Hellboy, Mustafi, Allegro.